Ve manyak bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün goble çekiyoruz. Goblemiz yirmi dörtlü goble. E, gerekli detayları vereceğim. Şimdi ilk defa tarlaya girdim, alışacağım. Goble de sola dönünmüyor mesela. Onu ben şimdi yeni aklıma geldi. Ne zamandır goble vurmuyorum. Özür dilerim. Goble de sağa dönülmüyor. Sağydı değil mi? Aynen. Her zaman sola dönerek iş yapacaksınız. Bu tarlamızda arkadaşlar çift one way vuracağız. Yani goble. Ben one way diyeceğim. Siz anlarsınız goble olduğunu. Bizim buralarda one way deniyor çünkü. E, one way'imizi iki kere vuracağız bu tarlamıza. kırk dört dekarlık bir tarla. E, onun üzerine gübre işlemi uygulayıp dikey freziyle karıştırıp ondan sonra da ekimimizi yapacağız. İkinci ekim mahsul yapacağız buraya. E, kuraklık olsa da sondajlarımız var. İkinci ekim mahsule sıkıntı yaratacak bir durumumuz yok. Çok fazla hızlı gitmeyeceğim. Hem parçalamak adına. Çünkü biliyorsunuz hızlı giderseniz olmaz. Top konuyla almış olduğumuz çizgiler de mükemmel. Oo, çok güzel iş görüyor goble. Yani üç C ile seri şekilde gidiyoruz. Ben bunu dört B ile vurduğumu biliyorum. Manyak bir şey yani. Şu anda rahatlatıcı video tarzında bir videosu var. Toz bize gelmez sanırım. Güzel şekilde doğruyoruz. Sürüm işlemi yapmayacağız çünkü e, elit yerine bir kere sulandı. Toprak suyu ile iki kere sulandı. Yani toprak suya aç, kuru. O yüzden biz bu tezeye çıkartırsak parçalamamız zor olacak. Mazottan zararımız olacak. Gayet güzel bir hazırlık oldu. Yan tarafta aynı şekilde hazırlık yapıldı. Yavaş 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 yapacağız artık. Damlama çekeceğiz zaten. Bitim için kanatlı tamburlu makinamızı kullanacağız. Ondan sonra kanatlıya geçiş yapacağız. Mustafa Mert Aydın. İşlem için yorum alayım.
Şu an var ya öyle güzel gidiyor ki. Ama şu an o çıtırtıyı, çıtırtıyı duyamıyoruz.
Arkadaşlar tarlayı yap, yarı yapmak üzereyiz. E, bu arada tam çapı aldık. Tam çap değildi. Tam çap olmadığı için e, kıyıcıları fazla derine batmıyordu ve fazla kıymıyordu. Şu anda gerçekten mükemmel yani. Bir hevis açıyor desek yeridir. Yaklaşık toprağın on santim altına işliyoruz. Hatta on santimden daha fazladır ya. on santimden daha fazlasını işliyoruz. Yani bize yeterli arkadaşlar. Biz bitkiyi zaten dört beş santime gömdüğümüz için daha aşağısıyla oynamaya gerek yok. Buraları aldık ya. Sadece şurada var. Onu yastık başı alırken alacağım.
Biraz hopluyoruz ama evlek yerlerinde falan. Gerçekten güzel oluyor. Mustafa da elli dört ellinin sesine hayran kaldı. Şöyle bir size de göstereyim bari. Nazar edip camı kıracağız. Abartmaya gerek yok, tamam. Sadece normal bir traktör sesi.
Normal.
<laughs> Normal normal. Uykum geldiğinde açıyorum. Tamam. Hiçbir şeyin kalmıyor. Biraz hızlandım ama batmasında bir sıkıntı var mı acaba? Bir tık yavaşlayayım. Mısır yerinde otuz beş kilometre hızla gitmiştim herhalde. Arkasındakini hissetmiyordu. Kıyması da daha güzel oluyordu.
Bura yapmadan önceki yer miydi? Şey açmadan önce.
Aynen. Açtıktan sonra bayağı bir derinleşti. Burada biçerin izleri falan vardı. Su düşmüştü buralara. Bayağı bir tarlanın. Tarla bitti desek yeridir ya. Orayı da alacağız. Sen şu dışarıdan bir çeksene. Yine üçte, üçteyken filiz biri yakıp yakıp sönüyor. Büyük ihtimal yine altındaki traktörü çıktı da. Bir kere çıkmıştı biliyorsunuz. Ben bunu bir Şahin Usta'ya göstereyim. Neyse. Şöyle bir çekim yapak mı?
Arkadaşlar birkaç açıklama yapmak istiyorum. Ee, öncelikle bilmeyenler için söyleyeyim. Bu elli dört elliden önce üç yüz doksan sekizimiz vardı bizim. Ve bundan dört beş sene öncelik bir video. beş sene önceydi herhalde. One Way'i vurmaya başlamışım. Tabii ben bunda kaçla giderse gidiyorum artık yani. Biliyorum çünkü ne yapacağım biliyorum. Kimi yerde hızlı gidiyorum, kimi yerde yavaş gidiyorum vesaire. Babam bana dedi ki git tak, sürekli sola dön ve devam et dedi. Sa- sağ, sadece sağa dönme dedi. Hiçbir yerde one way'in vurulduğunu asla görmedim. Ben one way'i taktım, gittim ve one way'i vurmaya başladım. O videoyu da zaten siz izlediniz. Şu anda koymuşumdur zaten kayda. Hatta belki de izlemişsinizdir. Yani orada iki takviye, iki buçuk kaçla gidiyorum bilmiyorum yani. ikinin düzü değil. iki de ortadaki çomak. Takviyede, diğeri düzde. İki buçuk oluyor herhalde. İki buçukla çit sürüyoruz. Oradan buraya gelmek yani gerçekten büyük bir başarı. Önceden kaldırım taşıydı. Kaldırım taşından almış olduğum video zaten bu. Ee, Kaldırım Taşı diye bir YouTube kanalım vardı. Eğlence kanalıydı şahsen. Oy, oyun kanalı vesaire. Oradan tarıma yöneldim. Çünkü tarıma yönelik atmış olduğum bir video çok patlamıştı. kırk elli bin izlenmişti. Ondan sonra tarıma yönelmiştim. Kanal biraz karışık olduğu için ben kanaldaki videoları sildim. Çok mükemmel videolar vardı. Şu anda belki de milyonluk bir YouTuber'dım. Ama artık yapacak bir şey yok. Çünkü büyük ihtimal Instagram'da ben dolanıyor olacaktım. E, yalaklığına atılan videolar var ya hani, salak salak çocukları koyuyorlar falan. Orada ben çok ben olacaktım kesin. Çünkü saçma sapan videolarımız vardı.
Ee, sonra bir Sergen Doğan kanalı açtım. Sergen Doğan kanalını biliyorsunuzdur zaten beni takip ediyorsanız öne çıkarılan kanallarda. Sergen Doğan kanalında güzel güzel videolar attım. Bir duraksadık falan filan. Sonra Çılgın Çiftçiyle ritmimizi bulduk. Yani benim YouTube hayatım çok geriye dayanıyor. Belki yedi sekiz senedir ben YouTube'dayım. Tabi tarıma yönelik sektör bir dört sene falan oldu YouTube'da. Aynen, YouTube'da yedi senelik bir geçmişim var. yedi sene önce atmış olduğum bir video var. O videoyu da söylemeyeyim. Hala YouTube'da duruyor. Birkaç bilgi vereyim dedim bari. iki C ile vuruyorum. on beş on altı gaz arası. on üç kilometre hız ile. Yavaş yapıyorum. Bassanız gider, onu da söyleyeyim ama one way'i yavaş vurun arkadaşlar. Çok yavaş vurursanız parçalamayı güzel yapmaz. Çok hızlı vurursanız yere batmaz. İdeal hızda vuracaksınız, devam edeceksiniz. Sap da kuru zaten, bayağıdır duruyor. Yaklaşık üç dört gün oldu biçileli. O yüzden cızır cızır doğruyor. Saatte on beş yirmi dönüm yeri vuruyoruz. Aynen, rahat vuruyoruz. on beş, on beşi var da yirmisini bilmiyorum. İşveren tarlada yirmi dönümü vurursunuz saatte. Rahat. Burada bir, iki, üç sıramız kalmış. Zıplaya zıplaya çıktı şunun da şeyi ya. Kesim fişi. Şu bir yanıp yanıp sönüyor, canımı sıktı. Direkli tarla muhabbetini hiç sevmiyorum ya. Bu direkli tarlalara belediyenin özel bir bütçe ayırması lazım. Ya direğe tarladan geçirmeyin ya da tarla sahibine biraz miktar para verin ya. Bu ne arkadaş, ben zorunda mıyım tarlamdan? Hem mahsulüme zararı var. Ot var. Etrafında ot oluyor. Sürüyoruz, dağıtıyoruz. Otun tohumunu da dağıtmış oluyoruz. Otu daha da yayıyoruz. Bu bir. Ekim yaparken zorluk iki. Samburluğu çekerken çok büyük zorluk üç. Yani her şeyde bir zorluğu var. Buradan belediyenin yetkililerine sesleniyorum. Bilmiyorum direklere para veriyorlar mı da. Verin.
Yıllar yılı dert. Mustafa senin sesin çok güzel. Radyo açamıyor da sen bari söyle. Heh. Hadi.
Aha.
Hadi hadi.
Hiç gereği yok.
Anam. Ya hadi Mustafa bu milyonları kırma ya.
Ben şarkı söyleyeceğim. Hatta şarkı bile değil.
Lütfen. Kırma.
İstediği kadar yalvar.
Kırma kimseyi. Hep beraber. Bir ayrılık şarkısı seç.
Şarkısı.
Sessizce çal benim için.
Çal benim.
Yüreğim ellerinde. Tamam, özür diliyorum. Bu saatten sonra da videodan çıkan varsa sakın çıkmasın. Şarkı markı söylemiyoruz.
Ama neden bu şarkı?
Niye? Hayırdır, bir ayrılık mı var? He? Aşk acın mı var? Mustafa'ya geçmiş olsun dileklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ya da şunu söyleyelim. Kara sevda, kara sevda. Bilsem o şarkıyı söylerdim.
<laughs>
Tam senlik şarkı şerefsiz.
Pişman.
Sende bir pişmanlık var herhalde.
Bende mi var? Orada mı var?
Karşı tarafta pişmanlık yoktur. Hiç böyle şey yapmayacaksın. Kendini bu tarz konularda kendi üzerine alacaksın, tamam mı? Fazla da kafana takmana gerek yok yani. Buradan nasihatla verelim. Bırak ne olar oluyor ya, ölümlü dünya, sen yaşamana baksana ya. Neye canını sıkıyorsun? İlla sıkılması gereken bir can varsa karşı tarafın canı sıkılsın.
Birazdan Van Bey'in altına atlayacağım, az kaldı.
O kadar mı sıkıntıdasın? O kadar da yapma lan. Van Wiy'in bari yapma. Kobranın altına atlayabilirim bak.
Bu ne yapar lan adamı?
Vallahi bu seni sekize böler. Bir de arka böler, on altıya böler. Bir uyku bastırmış. Böyle bir uyku yok. Gece tarla suladık biraz. Yani arabada yattık. Uyku diye ölüyorum. Ve bu yorgun çiftçi sizden sadece like ve abone olmanızı istiyor. Umarım abone olup videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Başından sonuna kadar da izlemişsinizdir. Dağıtması falan çok güzel ya. Tarlamız bitti sayılır arkadaşlar. Bir sekiz, sekiz dönüm anca kalmıştır. dokuz diyemeyeceğim. Bir yarım saatlik işimiz var. Kafalardaki düzeltmelerle falan filan içinde. Ben bittim. Video çekebilecek hiçbir enerjim kalmadı. O yüzden videoyu burada bitirmek zorundayım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.